Merhaba hanımefendiler ve beyefendiler. Sizinle daha derin bir şey paylaşmak için buradayım. Eğer hiç açıklayamadığınız duygular hissettiyseniz, biriyle konuştuktan sonra ansızın gelen bir hüzün, bir toplantı ya da ziyaretten sonra anlam veremediğiniz bir yorgunluk, bunlar rastlantı değildir. Bu bir zayıflık değil, ruhsal bir hassasiyettir. Bu, görünenden öte bir yeteneğin ilk işaretidir. Bakışınız farklıdır, sesiniz huzur verir, varlığınız insanlara güven aşılar. Çoğu insan nedenini bilmeden bunu size söyler. Siz bunu sıradan bir şey sanırsınız. Ama bu sözlerin arkasında daha derin bir gerçeklik vardır. Siz bir kanal, bir köprü, duygusal bir aynasınız. Birçok şifacı, şifacı olduğunu bilmeden yaşar. Ta ki içlerinde bir şey uyanana kadar ve sonra her şey anlam kazanmaya başlar. Belki bu mesaj da sizin için bir işarettir. Ruhunuzun uzun zamandır duymayı beklediği bir uyanıştır. Çünkü gerçek uyanış dışarıda değil, içeride olur. İçinizde bir şey unutulmuş bir gerçeğe dokunduğunda gerçekleşir. Eğer bu sözler kalbinize dokunuyorsa dikkatle dinleyin. Bu sadece bir içerik değil, bir vahiy olabilir. Ve bu hayatınızı değiştirebilir. Bir ruhsal şifacı olduğunuzun ilk işaretlerinden biri hissettiklerinizdir, hatta açıklayamadığınız hisler. Eğer başkalarının yanındayken size ait olmayan duyguları yaşıyorsanız, sebepsiz bir üzüntü, kaygı, öfke ya da coşkulu bir sevinç, büyük ihtimalle duygusal bir ayna gibi davranıyorsunuzdur. Bu bir tesadüf değil. Ruhları iyileştirmek üzere yaratılmış olanların sahip olduğu ince bir yetenektir bu. Vücudunuz sadece biyolojik bir organizma değil, çok hassas bir alıcıdır. Enerjiyle çalışan bir radar gibidir, başkalarının ifade edemediği şeyleri algılar. Dolores Cannon bu durumu, ışık işçilerinin hassas aracı olarak tanımlar. Yüzlerce hastayla yaptığı seanslardan edindiği deneyime göre, gerçek şifacılar daha açık, daha alıcı, daha ince ayarlı bir enerji alanıyla titreşirler. Bu yüzden birçok kez kendinizi sebepsiz yere bunalmış hissedersiniz.
Bir odaya girer girmez bir şeyin ters gittiğini hissedersiniz. Birine baktığınızda tek kelime etmeden onun içten içe acı çektiğini anlarsınız, dışarıdan gülümsese bile. Ve düşünmeden sadece varlığınızla ona huzur, destek ve rahatlık sunarsınız. Çünkü içinizdeki bir şey dengeyi sağlamaya çalışır. Bu sizden öğretilmedi. Siz bunu hissettiniz. Bu ruhsal bir tepkidir. Otomatik ve derindir. Bu yetenek eğer anlaşılmazsa bir yük haline gelebilir. Yıllarca kendinizi çok hassas biri gibi hissedebilirsiniz. Dünya size olması gerekenden daha ağır gelebilir. Ama kim olduğunuzu hatırladığınızda anlarsınız. Bir zamanlar kusur sandığınız şey aslında sizin en güçlü yönünüzdür. Çünkü sadece derinden hisseden biri başkalarına gerçek bir şekilde eşlik edebilir. Siz duygusal bir aynasınız. Çünkü ruhunuz hizmet etmeyi seçti. Başkalarının göremediğini görürsünüz. Söze gerek kalmadan yaralarına dokunabilirsiniz. Sadece varlığınızla iyileşme başlatabilirsiniz. Dolores Cannon der ki, gerçek şifacılar dünyayı büyük konuşmalarla değil, kendi frekanslarıyla, titreşimleriyle, varlıklarıyla değiştirirler. Eğer bu sözler sizinle rezonansa giriyorsa, kim olduğunuzu hatırlamaya her zamankinden daha yakınsınız demektir. Küçükken bile görünmeyene karşı özel bir çekiminiz vardı. Diğer çocuklar yüzeysel, maddi şeylerle ilgilenirken siz görünmeyen ama hissedilen şeylere yönelirdiniz. Belki bitkiler sizi büyülüyordu, belki hayvanlar, şifa veren eller, ruhlarla ilgili hikayeler ya da evrenin gizemleri. Tam olarak neyi aradığınızı bilmiyordunuz ama içinizde bir şey size daha fazlası olduğunu söylüyordu. Buna o zamanlar şifa demezdiniz. Belki bu kelimeyi bile bilmiyordunuz. Ama insanlara yardım etmeye eğilimliydiniz. Ruhlarını gözlemliyor, başkalarının sormaktan kaçındığı soruları soruyordunuz. Size kimse söylemeden birini teselli etmeye yöneliyordunuz. İçinizdeki pusula hep başkalarının iyiliğine yöneliyordu. Bunu tanınmak için yapmıyordunuz. Zorunluluktan da değil, içinizdeki bir çağrıya kulak veriyordunuz. Dolores Cannon, birçok ruhun bu dünyaya bir hizmet programıyla geldiğini söyler. Bu ruhsal hafıza başta uykuda olabilir ama zamanla kendini göstermeye başlar.
Bu hafıza sizi enerji hakkında öğrenmeye iter, duygular üzerine düşünmeye, nasıl zarar vermeden yardım edilir, nasıl kontrol etmeden eşlik edilir, nasıl tükenmeden sunulur. Belki alternatif tıpa, doğaya, ataların ritüellerine veya ruhsal terapilere bir ilginiz oluşmuştur. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Bu, ruhunuzun amacını hatırlamasıdır. İnsanı derinlemesine anlamaya duyduğunuz sessiz merak, sizin bir şifacı olarak doğduğunuzun en açık işaretlerinden biridir. Hiçbir ünvan ya da dış onaya ihtiyacınız yok. Bilgeliğiniz çok daha eskilerden gelir. Belki önceki yaşamlarınızda da şifacıydınız ve şimdi sadece o yola geri dönüyorsunuz. Bu yüzden bugün başka bir işle uğraşsanız bile, dünya sizi farklı yollara sürüklese de, içinizde bir yer daima ışığa, ruha ve kutsal olana yöneliyor. Eğer bu işaretlerle kendini özdeşleştiriyorsan yorumlara yaz. Bunu hatırlamak ya da sadece hissettiklerini paylaşmak bile yeterli. Çünkü bir kişi kendi yolunu tanıdığında diğerlerine de ilham olur. Bu küçük şeyler bile derin bir dönüşümün başlangıcı olabilir. İçinde kolayca açıklayamayacağın ama hissettiğin bir enerji var. Bu senin armağanın. Şöhret aramıyorsun, dikkat çekmek istemiyorsun. Ama varlığınla her şey değişiyor. Fark ettin mi? İnsanlar senin yanında daha huzurlu hissediyor. Seni tanımasalar bile sana açılıyorlar, ağlıyorlar, güveniyorlar. Sadece seninle konuştuktan sonra netlik kazanıyorlar. Sen neredeyse hiçbir şey söylememiş olsan bile. Çünkü sadece senin varlığın bile iyileştirici. Sözlere, süslü spiritüel ifadelere gerek yok. Gözlerin, sessizliğin, dinleme şeklin birer şifa aracı. Titreşimin diğerlerinin içten içe taşıdığı yükleri bırakmasına izin veren bir huzur alanı yaratıyor. Belki bilmiyordun ama biri sana nedenini bilmiyorum ama seninle kendimi daha iyi hissediyorum dediğinde bu senin spiritüel armağanının en doğrudan işaretlerinden biri. Ruhsal şifacılar çoğu zaman kendi etkilerinin farkında bile değildir. Hayatlarına sadece iyi biri olduklarını düşünerek devam ederler. Oysa aslında çok derin bir enerji çalışması yapıyorlardır. Dönüştürürsün ama dayatmazsın. Destek olursun ama yük almazsın. Işık saçarsın ama beklentiye girmezsin. Senin enerjin sessiz bir şifa gibidir. Bulunduğun ortamı uyumla doldurur, büyük hareketlere gerek kalmaz. Bu ruhun derin bir armağanıdır.
Birçok kişi sana zor zamanlarında gelir. Bazıları ise nedenini bilmeden sadece senin yakınında olmaktan daha iyi hisseder. Senin frekansın bulunduğun alanın titreşimini değiştirir. Görünmeyeni dengeler, görünmeyen düzeni kurar. Ve sözlerle ifade edilmese bile enerjin sen ayrıldıktan sonra da uzun süre hissedilir. Bu, burada sadece yaşamak için değil, yükseltmek için olduğunu gösteren en açık kanıtlardan biridir. Eğer bu deneyimleri yaşadıysan ya da dönüştürücü bir varlığa sahip birini tanıyorsan, yorum yap. Beğen, bizimle paylaş. Çünkü bu tür paylaşımlar ego değil, hizmettir. Senin hikayen bir başkasının kendi yolunu hatırlaması için gereken mesaj olabilir. Bazı anlarda avuç içlerinde garip bir sıcaklık hissettin mi?